Merhaba arkadaşlar, X açısı kaç derecedir diye sormuş. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende diklik tabanı iki eşit parça ayırır ve aynı zamanda açıortay oluşur. Ve daha sonra otuz altmış doksan üçgen oluştu. K noktasını B ile birleştirdiğimiz zaman hem diklik hem kenarortay olduğu için açıortay oluşur. Ve yüz seksen derece tamamlarsak üç tane altmış derece söz konusu olur. Ve ardından tavşan kulağını fark etmemiz gerekir. Ve şöyle kırmızı çizgilerle gösterdiğim zaman tavşan kulağında alfa ve iki alfa kuralı, yani x'in değeri buradan otuz derece olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Önce açıortaylara alfa diyelim ve beta iki alfa artı beta doksan derece ve aynı zamanda A B ile A C'nin dik olduğunu belirtmiş. Dolayısıyla diğer açıortayı da iki alfa olur. Ve iki alfa artı beta doksan derece olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla A D C açısı doksan derece oldu. Daha sonra D'yi uzatıp hem açıortay hem diklik var. Dolayısıyla D N uzunluğu da bir birim olur. Ve son olarak dikten dik indiği için Öklit bağıntısını uygulayabiliriz. Yani x'in karesi eşittir dört çarpı tamamı, tamamı da beş birimdir. Yani x kare eşittir yirmi, x'in değeri buradan iki kök beş birim olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şöyle çeyrek çemberin yarıçapı sekiz olarak vermiş. sekize sekiz. Daha sonra F noktasını merkezle birleştirdiğimiz zaman yine O F uzunluğu çeyrek çemberin yarıçapı olacağından on yedi oldu. Ve daha sonra O F D üçgeninde Pisagor bağıntısını uygularsak sekiz, on beş, on yedi özel üçgenden O E uzunluğu buradan yedi birim olarak çıkar. Ve daha sonra A O noktası ile O B uzunluğu birbirine eşit. Yani x artı on beş eşittir on yediden x'in değeri buradan iki birim olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde A noktası B E kenarı boyunca katlandığında A üssü noktasına geldiğine göre x açısını soruyor. Önce üstte katlanan kenarları gösterelim. Ve aynı zamanda açıortay oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla kırk sekiz, kırk sekiz ve alfa alfa diyelim. A B C'de eşkenar dörtgen olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bütün kenar uzunlukları eşit. Ve ikizkenar üçgende A D B açısı iki alfa oldu. Ve daha sonra iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman kırk sekiz ifadesi eşittir üç alfadan ve alfanın değeri buradan on altı derece olarak çıkar. Ve eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşit. Dolayısıyla A açısı da x oldu. Ve son olarak A B E üçgeninde üçgenin açıları toplamı yüz seksen dereceden x artı kırk sekiz artı on altı eşittir yüz seksen derece ve x yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri buradan yüz on altı derece olarak çıkar.